Acil Çağrı Merkez buyurun.
<laughs> Ya bebeği emzirirken boğazında kaldı da kendine gelmiyor şu anda.
Tamam tamam. Sakin olun hanımefendi. Nereden arıyorsunuz? Atakent Mahallesi mi?
Atakent Mahallesi.
Tamam. Bekleyin lütfen, bekleyin.
Ağlamıyor.
Sakin olun, sağlık birimleri size yönlendirin.
Tamam.
Alo.
Efendim.
Emzirirken mi oldu bu?
Hey canım emzirirken.
Kaç aylık bebeğin?
otuz günlük, otuz günlük bir gün, bir ay.
O, beni dinle şimdi. Kolunun üzerine ata biner şekilde koy bebeği.
Hey canım. Anne dur. Bir dakika, bir daha söyle canım.
Sırtına beş kere vur. Başı aşağı doğru gelecek şekilde hafif. Benim dediklerimi uygularsan biz bebeği kurtaracağız.
Bir dakika, bismillahirrahmanirrahim. Tamam canım söyle. Anne bırak, anne bırak.
Beş kere sırtına vur. Beş kere sırtına vur.
Beş kere. Tamam bir dakika canım. Bir, iki, üç, dört, beş.
Kafası aşağıda olacak şekilde. Diğer koluna çevir hemen.
Aşağıda. Anne bırak. Korkma.
Korkma. Başı aşağıda olacak. Korkma.
Canım öksürüyor. Geldi geldi.
Öksürdü mü? Süpersin. Şimdi onu yan yatır, ağzından kusmalar gelecektir.
Geldi.
Gel, geldi mi? Kendine geldi mi? Tamam, tamam. Sakin ol. Tamam. Şimdi ekiplerim de gelecek. Tamam mı? Korkma. Şimdi sen onu yan yan tut. Anne kucağında yan çevir sürekli.
Anne kucağında mı tutayım?
Anlaştık mı?
Anne kucağımda mı tutayım?
Anne kucağı, başı yan çevir ki kusmasını yutmasın. Tamam.
Kusma yok, kusma yok.
Tamam. Şu an ağlıyor mu artık?
Ağlamıyor canım, bize bakıyor sadece.
Yani hareketleri var değil mi?
Var, hareketleri var.
Tamam, sen yan çevir ama ne olur ne olmaz. Tamam.
Tamam. Aa, tamam inliyor tamam.
Sen başını yan çevir. Hatta şey yapabiliyorsan biraz daha sırtına vur yine.
Yok geldi canım, inliyor. Anne susmuyor ama.
Geldi mi? Tamam. Sen süpersin. Tamam.
Sağ olasın, teşekkür ederim.
Sen de sağ ol. Görüşürüz.
Ön çağrıcı arkadaşın bebeğin boğazına sütün kaçtığını ve annenin panik içerisinde olduğunu söylediğinde adresi aldığı gibi hemen bana aktarmasını söyledim. Aktardıktan sonra panik içerisinde olan anneyi sakinleştirip oraya ambulansı gönderdiğimi söyledikten sonra bebeği kolunun üzerine koyup başını aşağı olacak şekilde beş kere sırtına vurması gerektiğini söyledim. Beraber bu işi başarabileceğimizi söyledikten sonra anne bana güvenmeye başladı ve beraber saymaya başladık. beş kere vurduktan sonra bebeğin öksürmeye başladığını görünce panik içerisindeki anne bir anda sakinleşmeye başladı ve bebeğin kurtulduğunu söyleyince annedeki bu rahatlık bize de geçti. Anne mutlu oldu. Bebeğin artık yavaş yavaş ağlamaya başladığını söyledi. Bebeğin hayatta tutunduğunu imkanını verdik ve bu da bizim için gurur verici bir duygudur.